Gardasil hangi H P V tiplerine karşı koruma sağlar?
Ee, Gardasil, daha sonra ülkemizde olan Gardasil, dörtlü Gardasil, dört tip H P V'ye karşı koruma sağlıyor. Bunlar tip altı ve on bir, dış bölgede oluşan siğillerden sorumlu ve tip on altı ve on sekiz rahim ağzı kanserine karşı gidişattan sorumlu. Yapılan araştırmalar göstermiş ki bu dört tipi karşı aşıladığınızda siz hastayı, yani dörtlü aşıda bir takım diğer H P V tiplerine karşı da bir çapraz koruma sağlanıyor. Şimdi henüz ülkemize gelmemiş, ruhsat almış ama ülkemize gelmemiş olan dokuzlu aşıda ise altı, on bir ve on altı, on sekize diğer beş tip daha H P V eklendi ve koruma kapsamı arttırıldı. Benim sık aldığım sorulardan bir tanesi, Türkiye'de dokuzlu aşı yok, sadece dörtlü aşı var. Dokuzlu aşıyı elde etmeye çalışalım mı? Eğer olanağınız varsa edebilirsiniz ama dediğim gibi bu bir maliyet problemi oluyor. Artı şunu da söylemek lazım. Gardasil'in, yani dörtlü H P V aşısının, e, rahim ağzı kanserine ve onun öncül şeylerine ve siğillere karşı koruyuculuk çalışmaları dörtlü aşıyla yapıldı. Yani elimizdeki veriler dokuzlu aşının değil, dörtlü aşının verileri ve neredeyse on beş yıllık bir veri var. Ve biz bunun da oldukça koruyucu olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla eğer olanağınız varsa dokuzlu aşıya gidin ama yoksa dörtlü Gardasil de oldukça yeterli koruyuculuk sağlayacaktır.